Herkese merhabalar. 20 dakikanın konuğu akademisyen, yazar, 23. dönem İstanbul Milletvekili Doktor Ufuk Uras. Sayın Uras, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Efendim, Anayasa Mahkemesi üyesi Engin Yıldırım, "Işıklar Yanıyor" paylaşımıyla tartışmaların odak noktası haline geldi. Yaşanan her asgari darbede Genelkurmay'ın yanan ışıkları gündeme geldiği için bu sözler darbe tartışmasına yol açtı. Yüksek yargı geçmişte olduğu gibi siyaset üzerinde vesayet mi kurmak istiyor? Işıklar yanıyor, darbe iması mı?
Valla bu memlekette yaşayan her yurttaş gibi biz de paranoyak olduk. Bu tür kabul edilemez tweetler hepimizde bir alerji yarattı. Ben dahi hepimiz televizyonlarda, sosyal medyada verdik, veriştirdik. Hem bunun yanlışlığı, hem ergen bir tutum olması falan filan. Fakat sonra bir adım sonra bu kişiyle ilgili bilgiler geldikçe en son Serbestiyet'te bir yazı okudum. Müktesebatıyla uygun bir tutum değil. Yani tabii ki bu kabul edilemez. Kendisi özür diledi. Belki Anayasa Mahkemesi'ne de mal etmek mümkün değil. Ama başlı başına bir yanlışlık oldu. Ortada daha özen göstermesi gerekirdi. Buna karşın toplumdan gelen tepki de bence önemli. Yani darbe girişimleri, bunu ima eden yaklaşımlar benimsenmedi. Bu da toplumun 15 Temmuz sonrası darbelere karşı diriliği açısından önemli. Ama dediğim gibi müktesebatına baktığımızda ilgili şahsın bu tutumuna denk düşen bir arka planını göremedik. Bunu da yeni fark ettik. Dolayısıyla çok da abartmamakta fayda var ama bu konudaki bir insanın çok daha hassas, çok daha duyarlı olması beklenirdi tabii ki.
Azerbaycan'la Ermenistan arasında geçici insani ateşkes iki ülke tarafından kabul edilirken Azerbaycan Savunma Bakanlığı gece saatlerinden itibaren başlayan ateşkesin Ermenistan ordusu tarafından ihlal edildiğini açıkladı. Minsk Grubu Karabağ sorununun çözümü konusunda neden başarısız? Bu çatışma süreci nereye evrilir?
Bu ateşkesin kendisi önemli. Yani Türkiye'de bir dizi kesim, yani ateşkesi falan diyor ama sonuçta bu bir insani bir ateşkes. Yani insanların cenazelerini alması vesaire gibi bir tür bir soluk alma. Ama bu tür ateşkesleri denetleyecek bir kurum yok. Dolayısıyla bir karşılıklı ihlal iddiaları oluyor. Oluyor da gerçekten. Ama işin özü Birleşmiş Milletler kararları doğrultusunda Ermenistan'ın Azerbaycan'ın işgal edilmiş bölgelerinden çekilmesi. Bu hakikaten önemli bir adım. Ondan sonra Azerbaycan'ın konumu ile ilgili belki bir tartışma olacak. İşte Cenevre'de, orada burada. Ben bölgeyi de gören bir insan olarak şunu fark ettim. O bölgede insanlar bir arada yaşıyorlar. İç içe yaşıyorlarken birdenbire bir göç olmuş, savaş olmuş, 1 milyona yakın Azerbaycanlı ülkesini terk etmek zorunda kalmış. Ve biz o zamanlar bu Minsk üzerinden konunun çözülmesinin zor olduğunu saptayıp acaba bölge ülkeleri yan yana gelemez mi diye düşünüyorduk. Burada biraz Minsk grubu kadar bölge ülkelerinin inisiyatif almaması da problemli. Ya bir yandan küresel güçleri eleştirip diğer yandan hiçbir şey yapmamak da anlamlı değil. Niye bir şey yapılmadığı sorusu önemli. Gördüğüm kadarıyla Ermenistan elde ettiği imkanlardan, imtiyazlardan da vazgeçmek istemedi. Ben Ermenistan'a ve Karabağ'a gittiğimde ya niye Birleşmiş Milletler kararlarına uymuyorsunuz dediğimde ya biz görüşmeye hazırız ama bizim kamuoyu bu konuda siyasilerin elini kolunu bağlıyor. Kimse geri adım atmak durumunda kalmak istemiyor demişlerdi. Ama bugün görünen maliyet yani siyasette hakikaten adım atmadığınızda bir çürüme oluyor. Bunun kabul edilebilir bir yanı yok. O yüzden uluslararası anlaşmalar, teamüller çerçevesinde masaya er geç oturulacak. Ama Türkiye'de benim gördüğüm bir maksimalist tavır var. Tümüyle Azerbaycan bölgeyi ele geçirsin diye. Burada göremedikleri böyle bir durumda Rusya'nın devreye gireceği. Rusya zaten bir tahterevalli politikasıyla iki ülkeyi de denetliyor. Rusya'nın izin vermeyeceği bir şey uzun vadede Azerbaycan'ın da aleyhine olur diye düşünüyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu bugün yapılıyor. Bu turda Ersin Tatar ile Mustafa Akıncı yarışıyor. Katılımın %58,29'da kaldığı birinci tur aynı zamanda en düşük katılımlı Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. Efendim, Akıncı'nın Rumlara toprak verilebilir açıklaması, Ersin Tatar'ın Maraş'ı açma projesi başta olmak üzere adayların vaatleri çok tartışıldı. Sonuç ne olur? Kıbrıs halkı hangi yönde karar verir sizce?
Tabii sonuçta karar hakkı Kıbrıs halkının. Yani Kıbrıs halkının yerine biz bir telkinde bulunmamalıyız. Ama diğer yandan Türkiye'nin bir garantör ülke konumu var. Yine bir diğer sorun tıpkı Karabağ meselesi gibi bu konu artık insanları yordu. Yani Kuzey Kıbrıs insanını, Türk'ü yordu. Ve gördüğüm kadarıyla Annan planının başarısızlığıyla beraber bir B planı da yok. Yani federatif bir çözüm olmayacaksa ne olacak meselesine bir yanıt üretmek. Yani siyaset üretmek gerekiyor. O yüzden hani Rumlara yer verebiliriz, toprak verebiliriz yaklaşımı çok anlamlı değil. Çünkü eğer Federatif bir yapı olsaydı zaten bütün Kıbrıs bir anlamda federatif anlamda iki toplumun da ortak vatanı olacaktı. Yani iki toplumun eşitliğine dayanmayan bir yaklaşım artık bundan sonra geçerli olamaz. Maraş'ın açılmasında da ben bir problem olduğunu görmüyorum. Nitekim Rum iş adamları bölgeye geliyor. Tabii ki burada hem kamusal alanın açılması, yani sahilin, hem de mülk sahiplerine mülklerin geri verilmesi yeni bir model de olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi orada yine Osmanlı vakıfları ile ilgili bir ihtilaf var. Bunların çözülmesiyle beraber belki bir üçüncü seçenek oradan çıkabilir. Yoksa o olmasın bu olmasın, yani o zaman ne olsun meselesini yanıt üretemiyorsak çözümsüzlükte çözüm aramamalıyız. Bu Kıbrıs'ı çözüyor. Bir bağımsız devlet, kendi para birimi olan, kendi ordusu olan bir devlettir. Burada iriti bir durum olduğunu görmemiz gerek ve somut modeller üzerinden bu var olan durumu aşmamız gerek. Çünkü bu fotoğraf kimseye yaramıyor. Tabii muhalefetin iktidar ilişkisinde ikinci turda oyların bir tarafta toplanması Cumhurbaşkanı'na avantaj sağlıyor ama diğer yandan Başbakan da bu son hamleleriyle puan topladı. O yüzden hani bugünden yarına kestirmek güç. Lefter'e sormuşlar ya, maç kaç kaç biter diye. Bu da bunu maçtan sonra konuşalım demiş. Biz de maçtan sonra herhalde daha iyi bir değerlendirme yapabiliriz.
Peki efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fatih Sondaj gemisini ziyaretinde Karadeniz'de 85 milyar metreküp yeni doğalgaz rezervi bulunduğunu açıkladı. Türkiye'nin yıllık ortalama doğalgaz tüketiminin 40-45 milyar metreküp olduğu biliniyor. Bu doğrultuda 85 milyar metreküplük yeni rezervin yaklaşık 2 yıl, 405 milyar metreküp olan toplam rezervin ise Türkiye'nin 9 yıllık ihtiyacına denk geldiği belirtiliyor. Ancak gazın bulunduğu derinlik ve konumun çalışmaları zorlayabileceği ve maliyeti artırabileceği ifade ediliyor. Bu yeni gelişmeyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Vatandaşa yansıması ne zaman ve nasıl olur?
Bir kere bu doğal gaz rezervlerinin bulunması, artırılması vesaire olumlu karşılamak lazım. Ya bunun üzerinden siyasi polemik doğru değil. Söylenen doğru, maliyetleri arttıran bir durum da var ama uzun vadede bunun bir enerji açığımızı giderecek bir kolaylık sağlayacağı, yurttaşa da olumlu yönde yansıyacağı son derece açık ortada. Hani yeşil hareket gibi alternatif enerji kaynaklarını ön plana çıkarılması gerektiği şeklindeki eleştirileri de kulak vermek gerek. Bu doğrultuda da bazı adımlar zaten atılıyor, atılmıyor değil. Ama ben doğrusu son derece sevinçle karşılamak gerektiğini düşünüyorum. Bu da nereden çıktı diyecek halimiz yok. Bu çünkü günlük hayatımızı çok etkiliyor. Umarım hızla insanların sırtındaki yükü azaltacak sonuçlar doğurur. Bu tabii Türkiye siyasetinde seçimleri de etkileyecek bir durum aslında.
Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında Türk Tabipler Birliği'ne Başkan Şebnem Korur Fincancı üzerinden sert eleştiriler yöneltti. Çoklu baro gibi bir çalışmanın Türk Tabipler Birliği içinde yapılmasını istedi. Çoklu baro, çoklu oda tartışmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Cumhurbaşkanlığı konumundaki kişilerin bu sistemde yargıyı etkileyecek beyanda bulunmaması lazım. Çünkü sonuçta siz yargı üzerinde bir etki yaratıyorsunuz. Biz bunu Adalet Bakanı'na da ifade ettik. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın yargıya intikal eden konularda hüküm vermemesi gerek. Üstelik son derece ağır değerlendirmelerde bulundu. Bunlar yargının konusu. Yani eğer kuvvetler ayrımına inanıyorsak buna özen göstermeliyiz. Diğer yandan bu çoklu baro sistemi yerine belki baronun kendi içerisinde nispi temsili içerecek bir şekilde yeniden yapılanması daha anlamlıydı. Yani kamuoyu ve muhalefet bunu biraz toplumsal muhalefeti sindirmeye ve disipline etmeye yönelik adımlar olarak algılıyor. Çoklu baro sistemi başarılı bir sonuç vermediği için yani Tabipler Birliği ve diğer odalara ilişkin bu tür hamlelerin çok gerekli olduğu kanaatinde değilim. Teşkilatlar kendi düzenlemelerini kendi üyeleri üzerinden yapmalı. Yani demokrasi ise bunun gereği budur. Yoksa tabii ki korporatist bir sistem de anlamlı değil ama yani bu yapıları çoğaltmak yerine kendi içinde çoğulculuğunu sağlamak kulağı tersten tutmamızı önler diye düşünüyorum.
Efendim, yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı içtenlikle yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz. Ayrıca sizi tekrar kanalımızda ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Ben de çok mutluluk duydum. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim efendim. İyi günler.
İyi günler. Sağ olun.